Merhaba arkadaşlar, ben Balıkesir Üniversitesi Altınoluk Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencilerinden Yunus Kartal. Bu videomda size kalite güvencesi standartları dersi için T.S.E.K yani kalite uygunluk belgesini anlatacağım size. Türk standartları bulunmayan konularda söz konusu ürünlerin ilgili uluslararası standartlar, benzeri Türk standartları, diğer ülkelerin milli standartları, teknik literatür esas alınarak Türk Standartları Enstitüsü tarafından kabul edilen kalite faktör ve değerleriyle uygunluğunu belirten ve akdedilen sözleşmeyle T.S.E.K markası kullanma hakkı verilen firma adına düzenlenen ve üzerinde T.S.E.K markası kullanılan ürünlerin ticari markası, cinsi, sınıfı, tipi ve ürünü belirlenen geçerlilik süresi 1 yıl olan bir belgedir. T.S.E.K markası üzerine ve veya ambalajına konulduğu ürünlerin Türk Standartları Enstitüsü tarafından kabul edilen kalite faktör ve değerlerine uygun olarak imal edilip piyasaya arz edildiklerini belirten ve akdedilen sözleşme çerçevesinde kullanılan 556 sayılı markaların kullanması hakkında kanun hükmünde kararnameye göre ayrı tipte tescil edilen monogramlardır. Örneği buradadır. Kalite uygunluk belgesinin resimde gördüğünüz şekildedir. Kalite uygunluk belgesi örneğidir. Sağ tarafta adı, sınıfı, tipi, ürünü ve özellikleri izin verilen ürünlerin. Aşağıda ürün için belirlenen belgeler. TSK başvurusu için gereken belgeler. 1. Başvuru sahibinin kuruluşunun yasal statüsünü gösteren resmi bir belge. Noter tasdikli olacak. Başvuru sahibi kuruluşu temsil ve imzalama yetkili olan kişilerin imza sürküleri. Bu da noter tasdikli olacak. 3. Marka tescil belgesi. Ürün ve veya ambalajında kullanıldığı şekilde. 4. Başvuru sahibi kuruluş ile üretici kuruluş birbirinden farklı ise aralarında yapılan sözleşme. 5. Avans dekontu. Gördüğünüz üzere T.S.E.K amblemi bu şekildedir. Üçlü olarak kullanılır aşağıda gördüğünüz gibi T.S.E.K, TSE, TSE, HYB olarak. T.S.E.K belgesi nasıl alınır? Türk Standartları Enstitüsü'ne yapılan müracaatlar değerlendirilir ve uygun görülürse üretim yerinde inceleme yapılmak üzere heyet görevlendirilir. İnceleme heyeti üretimin yerinde tesis, ekipman, personel ve kalite sistemi yönünden inceleme yapar. İnceleme neticesi firmanın yeterli bulunması halinde numune alınır. İlgili kalite faktörlerine göre numuneler muayene ve deneylere tabi tutulur.
Üretim yeri inceleme raporu ile muayene ve deney raporları enstitüsünün belgelendirme komisyonunca görüşülüp karara bağlanır. T.S.E.K markası kullanma hakkı verilmesi karar alınmış ise firma ile enstitü arasında noter huzurunda T.S.E.K markası kullanma sözleşmesi imzalanır. Firmaya ürünlerinin kalite faktörlerine uygun olduğunu ifade eden T.S.E.K belgesi verilir. Firmaya yapılan inceleme ile ilgili olarak inceleme maktu belge ile muayene ve deney ücretleri tahakkuk ettirilerek ilgili ücret başvuru aşamasında alınan avans ücretinden mahsup edilir. T.S.E.K belgesi almış firmalar her yıl Ocak ayında bir önceki yıla ait T.S.E.K markalı olarak sattığı ürünün brüt satış tutarını enstitüye bildirir. Bu tutar üzerinde T.S.E.K marka kullanma ücret çizelgesine göre her yıl yeniden belirlenmektedir bu olay. Tahakkuk edecek faturayı enstitüye ödemekle yükümlü olacaktır. Ürün belgelendirmesi, Türk standartlarına uygunluk belgesi, kalite uygunluk belgesi, eks kalite uygunluk belgesi. T.S.E.K belgesi müracaat için gerektiren şartlar. Sistem Kalite Belgelendirme Kuruluşumuzdan T.S.E.K belgesinin müracaat için gereken şartları, yani müracaat evraklarını şirketimize ibraz etmeniz gerekmektedir. Bu evraklar şunlardır. Endüstri jokey numarası, mamulün ismi, ürünün ismi yani, standart özellikleri numarası, markası, marka onay belgesi, vergi levhası fotokopisi, uygulama belgesi, imza listeleri, ticaret sicil gazetesi. T.S.E.K sistem kalite belgelendirme aşamaları, ürün veya ürünler ile alakalı deneylerin gerçekleştirilerek kayıtların hazırlanması, sistem dokümanlarının hazırlanması, dokümanlar ile ilgili kayıtların hazırlanması, belgelendirme ile yükümlü firmaya TSE ve T.S.E.K olan müracaatın yapılması ile belgelendirme tahlilinin yapılması. T.S.E.K belgesi ne kadar süre için geçerlidir? T.S.E.K kalite uygunluk belgelerinin süresi 1 yıldır. Geçerlilik süresi dolduğunda ise T.S.E.K eski belgesiyle birlikte firmalarınıza başvurulur ve gerekli ödemeler yapılır. TSE analiz profesyonellerince üretim alanlarınızda ara denetim yapılır. Firma denetiminde uygunsuzluklar saptanırsa eğer firmanın belgesi durdurularak ek süre verilir ve ek süre zaman zarfında eksiklikler tamamlanır. Eksiklikler tamamlandıktan sonra ise belge verilir. T.S.E.K belgesi verildikten sonra ise TSE analiz uzmanlarından 3 sene zaman zarfında belirli aralıklarla üretilen ürünlerden numune alınarak TSE'nin laboratuvarlarına yeniden gönderilerek analiz yapılır ve deney ücretleri yeniden ödenir. T.S.E.K belgesinin yararları nelerdir? İşletme faaliyetlerinde azalma ve ticarette yükselme. Firmanın dış pazara daha rahat ulaşmasını sağlar. İşletme pazara daha kısa sürede uyum sağlar. İşletmeye tüketici tarafından duyulan güven artar. Güvenli ürün teminatı sağlanır. Özel sektör ve kamu ihlallerine rakiplerine karşı bir adım önde olmasını sağlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. T.S.E.K belgesi için <clears throat> nasıl alınır?
Alınma aşaması, verilme aşaması nedir? Bu gibi özelliklerini anlattım. Umarım size faydalı olmuştur bu sunumum. T.S.E.K belgesi almak isteyenler bu sunumumu izleyerek başvurularında bulunabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.